Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Hanımlar, bugün size yine bir oya modeli çıkaracağım. Oya modelimi çıkarmam için şöyle 3 renk kullanacağım hanımlar. Şurada gördüğünüz 3 rengimizi kullanacağım. Evet hanımlar, şimdi yine ben şöyle bir bez kenarına, bu benim oya bezi yaptım hanımlar. Model çıkarıyorum kenarlarına. Şöyle iki zincirle tığlamamı yaptım. Bir miktar oyamı göstereceğim kadar tığlamamı yaptım hanımlar. Şimdi oyamızın, modelimizin yapımına geçelim hanımlar. Siz yemeniye yapacağınız zaman iki zincirle tığlamanızı dört bir etrafını gidersiniz. Gittikten sonra şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelimizi uygulayalım. Şimdi burayı yemenimizin başlangıcı sayalım. Tığımızı sabitledik. 1, 2, 3 zincir çekip üzerine ip aldık. Aynı yere battık. 1, 2 defa da çıktık. Fazla uzatmayarak hanımlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Aynı yere bir tane pipirik yaptık. Tekrar tığımızın üzerine ipimizi aldık. Aynı boşluğa battık. 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. 2 defa çıktığımız yere bir tane şöyle pimpirik yaptık. Bakın hanımlar. Tekrar üzerine ipimizi aldık. Aynı yere battık. 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3, 3 zincirimizi çektik. Aynı yere tekrar bir pirpirik yaptık. Bakın şöyle göstereyim hanımlar. Tekrar üzerine ipimizi aldık. Aynı yere battık. 2 defa da 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3 zincir çektik. 2 defa çıktığımız aynı yere. Bakın şöyle. Hanımlar inşallah gözüküyordur. Şöyle pimpiriğimizi yaptık. Kaç tane oldu hanımlar? 1, 2, 1, 2, 3, 4 tane. Evet. Bakın. 4 tane pimpiriğimiz oldu hanımlar. Tekrardan üzerine ipimizi aldık. Aynı yere battık.
İki defa da 1, iki defa da çıktık. 1, 2, 3, 4 demiştik. Burası bizim modeli uygulayacağımız yer olacak hanımlar. Buraya pimpirik yapmıyoruz. Tekrar üzerine ip alıyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3 zincir çektik. Tekrar bir pimpirik yaptık. Üzerine ip aldık. Aynı yere battık. 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar aynı boşluğa bir pimpirik yaptık. Üzerine ip aldık. Hanımlar 4 bu kenarda yapmıştık. 4 de bu kenarda yapacağız. Toplam 8 tane oluyor bakın. 1, 2, 3, 4 tane yaptık. Ara boşluk koyduk buraya. Modeli uygulayacağız. Tekrar 1, 2, şu an üçüncüyü yapıyoruz. Evet, üçüncüyü yaptık. Üzerine ip aldık. Aynı yere battık. 2 defa da çıktık. 1, 2, 3 zincir çektik. Tekrar bir pimpirik uğur yaptık. Şimdi 4 bu kenarda, 4 bu kenarda 8 tane oldu. Orta ara boşluğumuza modelimizi uygulayacağız hanımlar. Şimdi bunu şöyle hanımlar ayarlıyoruz. Hanımlar elden ele fark eder. Siz ayarınızı yapın. Şöyle ben tam ortayı bularaktan şöyle bir yere sabitleyeceğim. Onu ayarlayacağım şimdi hanımlar. Kaç tane ara boşluğumuz olacak? Şöyle diyelim 1, 2, 3, 4, şöyle 5'e batarsak iyi güzel olacak. Yine de hanımlar siz kendi elinizdeki örgüye göre ara boşluğunuzu ayarlayın. 1, 2, 3, 4, 5, çünkü elden ele çok fark ediyor. 5. boşluğa sabitledim. Bakın şöyle bir köprümüz oldu. Hani öyle ayarlayın ki hanımlar, şu ara boşluk koyduk ya, şurası tam ortaya gelmesi gerekiyor. Şurası. Evet hanımlar, dip kısmına battık. Tekrardan bir tane zincir çekip sıkılayalım. Üzerine ip alıyoruz. Hemen yandaki tığ battığımıza batıyoruz. Tekrar iki tane de çıkıyoruz iki seferde. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tekrar pimpiriğimizi uyguluyoruz. Üzerine aldık. Aynı yere battık. 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Pimpiriğimizi uyguladık. Tekrar üzerine aldık. Aynı yere battık. 1, 2 defa da çıktık. 1, 2, 3 zincir çektik. Tekrar pipiriğimizi yaptık. Bu şekil hanımlar şöyle bir tane daha köprü yapalım.
Evet hanımlar, ben şöyle 3 tane köprümü yaptım. Şimdi model uygulamamıza geçeceğiz. Üst kısmındaki çiçeklerimizi ipimi tığıma sabitledim. Hani şu ortada bir tanesine pimpirik koymamıştık ya hanımlar. Bakın dört bir kenarda, dört bir kenarda kalacak. Şurası orta. 1, 2, 3, 4. Evet, şurası orta hanımlar. Tam buraya modelimizin arka yüzünden bakın, modelimizin arka yüzünü çevirdim. Unuttum söylemeyi hanımlar. Şöyle tığımı tutturdum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen bir yandaki boşluğuna battım. 4 çekelim hanımlar. Evet, yandaki boşluğa battım. Bir zincir çektim, döndüm. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. Üzerine ip aldım hanımlar. Yaptığımız boşluğa battık, zincir boşluğuna. 1, 2, 3 defa da çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ara boşluğa girip bir tane pimpirik yaptım. Şimdi hanımlar o ara boşluktan girip şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane, şöyle bakın 10 tane ilmek çıkardım. Tekrar yaptığımız bu yuva var, ilk yaptığımız yuvaya da tekrar bir tane batıyorum şöyle sabitlemek amaçlı. Bütün hepsini içinden geçiyorum, çıkarıyorum. Bakın çıkardım. Şöyle bir tane sık, çok fazla sıkmadan kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tekrar aşağıdaki yuvaya dönüp sık iğne ile bağladım hanımlar. Tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Tekrar aynı yuvaya battık. 1, 2, 3 defa da çıktık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Bir tane pipirik yaptık. Aynı yere tekrar batıp hanımlar bakın. İlmek çıkardık, üzerine ip aldık. İlmek çıkardık, üzerine ip aldık. İlmek çıkardık. Boşluktan ilmek çıkarıyoruz hanımlar. Dolana kadar yapalım. Benimki 9-10 tane de doluyor. Sizinki 10-11 kaç olursa maksat şu son kısım zincirin son yerine gelene kadar Bir sayı belirleyin. O sayıda dolun. Hani ben 9 yaptım diye siz de 9 yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü elden ele fark ediyor. Hemen şu ilk ara boşluğumuza battık, hani yuvamıza. Tekrardan üzerine ip aldık. Bütün ilmeklerimizi çektik, çıkardık. Bakın. Başa geldim. Tekrar şöyle tutturdum. Bir zincir çektim. 2, 3, 4 zincir. Tekrar aşağı yuvaya indim. Sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi kestim hanımlar. Buraya şöyle bir tane çiçek uyguladım. Şöyle göstereyim hanımlar. Orta kısmına bir tane çiçek uyguladım. Her birinin ortasına böyle çiçeklerimizi yapacağız hanımlar. Şimdi diğer rengimize geçelim. Ütülenince çok güzel oluyor hanımlar. Şu an ütüsüz pek bir şey gözükmüyor. Evet hanımlar, tekrar bakın ikinciye geldik. Şöyle modelimizin arkasını çeviriyoruz. Ortada bıraktığımız o 4 bir kenarda, 4 bir kenarda olacak 8. Şu tam ortaya, orta kısmına battık. 1 2 3 4 zincirimizi çektik. Tekrar battık. 1 2 döndük. 3 4 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Yuvaya battık. 1 2 3 defa da çıktık. 1 2 3 4 zincir çektik. Tekrardan bir tane pimpirik yaptık ve ara boşluktan ilmeklerimizi çıkarıyoruz. İlmeklerimizi çıkardık. Tekrar yuvaya bir tane battık. Yuvaya battıktan sonra bütün ilmeklerimizi hepsini tek tek şöyle hepsini çıkarıyoruz komple bakın. Çıktık. Şu ipimi düzelteyim hanımlar. Çıktıktan sonra şöyle bağladık. 1 2 3 4 zincir çektik. Tekrar yuvaya indik. Sık iğne ile bağladık. 1 2 3 4 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Tekrar aynı yuvaya battık. 1 2 3 defa da çıktık. 1 2 3 4 zincir çektik. Pipirimizi yaptık. Pimpirik yaptıktan sonra evet hanımlar, tekrar aynı boşluktan bakın şuradaki boşluğumuzdan ilmeklerimizi çıkarıyoruz.
Üzerine ip aldık, battık, çıkardık. Üzerine ip aldık, battık, çıkardık. Üzerine ip aldık, battık, aldık, çıktık. Böyle bu şekil 9-10 tane, artık kaç tane gelirse sonuna kadar. Siz onu kendiniz ayarlayın. Benim 9-10 tane geliyor. En son yuvaya battık. En son yuvaya battıktan sonra bütün ilmeklerimizin içinden geçirdik. Hemen bir tane bağladık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Tekrar yuvaya indik. Evet hanımlar. Bir zincir çektik. İpimizi kestik. Evet ama bakın modelimiz çok güzel. Çok da basit. Şimdi şurada bir tane kaldı hanımlar. Onu da yapayım geleyim. Evet hanımlar, ben diğerini de yaptım. Bakın hanımlar, model çok güzel. Çok harika bir model. Hanımlar ben şu arayı 5 tane atlayıp 6.ya da batabilirsiniz veya 4 atlayıp 5'e de batabilirsiniz. Siz kendi elinizin ayarına göre yapın hanımlar. Hani belki şurayı bol yaptıysanız 5 koyarsanız hani çok birbirine yakın olur. Düzgün durmaz. Siz onun ayarını yapın. İlla 5 dedim 6 dedim diye 5-6'da kalmak zorunda değilsiniz. Siz ona göre ayar yaparsınız. Bakın hanımlar, daha henüz ütü de olmadı. Ütü olmadığı halde ne kadar güzel, harika bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Hanımlar kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Lütfen izlemeleri tam yapalım. Saatlerimin dolmasına ihtiyacım var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.